yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutlarım. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Türk Milleti. Bu vesileyle bizleri Cumhuriyeti armağan eden, başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz silah arkadaşlarını, kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve sevgiyle anıyorum. Sultan Alparslan da bizim, Mete Han da. Osman Bey de bizim, Fatih Sultan Mehmet Han da. Kanuni de bizim, Selahaddin Eyyubi de. Abdülhamit Han da bizim, Mustafa Kemal Atatürk de. Biz mazisi atide olan büyük Türk milletiyiz. Yüzüncü yılımıza ve aydınlık güzel günlere, güzel geleceğe hep birlikte ulaşmak dileğiyle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.